Bugün Defne Telekom'un 20. yılını kutluyoruz. Basındaki arkadaşlarla bir araya geldik. Ben Defne Telekom'un açıkçası bu kadar iş yaptığını çok bilmiyordum. Belki izleyicilerimiz de sizi ilk defa tanıyacak olabilir. Çok iş yapan marka var. İzleyiciler için Defne Telekom'u ve kısaca da sizden biraz bilgi alabilir miyiz?
Defne Telekom sizin de söylediğiniz gibi 20. yılını kutluyor. 20 yıldır biz 25 ülkeden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Telekom operatörleriyle çalışıyoruz. Muhtemelen son kullanıcıya dokunan çok fazla ürünümüz olmadığı için son kullanıcılar bizi çok fazla bilmez ama biz GSM operatörlerinin kalbinde, içinde yer alan çözümler sunuyoruz. Aslında GSM teknolojisinin, mobil teknolojinin çalışması için bizim ürünlerimiz vazgeçilmez ürünler.
Aslında son kullanıcılar da biliyor ama arkasında Defne Telekom'un olduğunu bilmiyor anladığım kadarıyla. Örneğin mesajlar olsun, arandığınızda ulaşamıyorsunuz, ulaşılamayınca size bir mesaj geliyor, bakın sizi bu kişi aradı falan. Arkasında sizin yazılımlarınız var ve sadece Türkiye'de değil, dünyada birçok ülkeye bu yazılımları ulaştırıyorsunuz, değil mi?
Evet, dünyada çok sayıda ülkeye çok, yani Vietnam'dan tutun Bolivya'ya kadar çok sayıda ülkeye bu yazılımları veriyoruz. Kullanıcılar aslında bu servisleri, bu hizmetleri, bizim ürünlerimizin çıktılarını kullanıyorlar. Ama arkasında bizim olduğumuzu bilmiyorlar. Operatörlerin bunları kendilerinin yaptığını zannediyorlar. Oysa dünyanın pek çok yerinde bu bizim sağladığımız bir Türk şirketinin sağladığı çözümlerle oluyor.
Aslında mobil operatörler de internetin, kablosuz geniş bant internetin yayılmasıyla beraber kendi servislerine katma değer eklemenin peşinde ve siz aslında operatörler için en iyi iş ortaklarından birisisiniz. Bu gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz? 4.5G'ye geçtik, 5G'yi konuşuyoruz, Internet of Things'i konuşuyoruz, Endüstri 4.0'dan bahsediyoruz. Bu gelişmelere paralel olarak sizin şirketiniz geleceğe nasıl bir şekil alacak? Ne gibi hazırlıkları var?
Şu anda internet tam gaz gidiyor ve böyle gitmeye devam edecek. Bu aslında mobil operatörler için bir tehlike. Çünkü bir süre sonra operatörler buna ayak uyduramadıklarında sadece taşıyıcı haline gelecekler. Bu da gelirlerinde ve müşteri bağımlılığında ciddi bir azalmaya yol açacak. O nedenle operatörlerin sadece fiyat veya bant genişliğine değil, iyi servise, iyi hizmete odaklanarak gitmeleri gerekiyor. Bu aslında endüstrinin ve ticaretin her alanında böyle olmuştur. Sadece kaliteye ve müşteri hizmetine önem verenler ve bunu yüksek seviyede tutanlar bu işten iyi paralar kazanmış ve müşteri sadakati kazanmıştır. Endüstri 4.0 ve bilişim devrimi şu anda gerçekleşiyor. Biz de bunun içinde iki farklı strateji uyguluyoruz. Bir tanesi yıllardan beri uygulaya geldiğimiz coğrafi olarak yayılma. Bunu büyük ölçüde başardık. Yani daha önce de dediğim gibi Vietnam'dan Bolivya'ya kadar, Hindistan'ından ki mesela Hindistan çok zor ve önemli bir pazardır. Yazılım devidir. Çok sayıda yazılım üretir. Biz oraya yazılım ihraç ediyoruz. Bir bu var. Bir tanesi de teknolojik olarak Data Analytics çok ciddi bir önem kazanıyor. Yani operatörlerin elinde çok fazla veri var. İnanılmaz miktarda veri var. Ancak bu veri ham haliyle hiçbir işe yaramıyor. Bunu analiz edip, ilişkilendirip bununla ilgili olarak insanlara ihtiyaçları olan servisleri, hizmetleri sunabilmek önemli. Biz bu alana yöneliyoruz ve Data Analytics bundan sonraki 10 yıl boyunca Defne'nin önde gelen çalışma alanı olacak. Bunun da sonuçlarını çok yakın zamanda 2017 itibariyle görmeye başlayacağız. Data Analytics sadece mobil operatörlere, mobil kullanıcılarına hitap eden bir alan değil. Aslında hayatımızın her alanında, her noktasında var olan bir şey. İnsanların da ürettiği, yani insanlar çok fazla veri üretiyor, çok fazla veriye ve bilgiye sahip ve bu veri ancak insanların hayatını kolaylaştırma, aldıkları ürün ve hizmetlerin kalitesini arttırırken fiyatını ucuzlatma noktasında kullanıldığında bir anlam ifade ediyor. Bizim yeni ürünlerimiz tamamıyla Data Analytics ve yapay zekaya sahip ürünler olacak.
Peki bu teknolojileri geliştirirken Türkiye'den mi bu teknolojileri geliştiriyorsunuz? İnsan kaynağınız Türkiye'de mi? Bununla birlikte şunu da sormak istiyorum. Son gelişmeler, ekonomik sorunlarla mücadele konusu var. Bölgemizde yaşanan stratejik bazı durumlar var. Bu durumlarla birlikte insan kaynağını ve Türkiye'nin yakın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Ben Türkiye'nin yakın ve uzak geleceğini çok iyi görüyorum. Öncelikle oradan başlamak isterim. İnsan kaynağı Türkiye'de evet ciddi bir sorun. Dünyanın her yerinde ciddi bir sorun. Eğitim yeniden şekillenmesi gereken bir şey. Klasik anlamda verilen eğitimin gelecekte bize çok fazla yararı olmayacak. Çünkü klasik eğitim çok bilgiye dayalı bir eğitim. Bilgiyi veriyorsunuz ama önemli olan daha önce söylediğim gibi Data Analytics'te olduğu gibi bu bilgiyi kullanmak. Bu bilgiyi kullanabildiğiniz zaman sizin açınızdan önemli. Biz insan kaynağı açısından tamamen Türkiye'ye dayanıyoruz. Tüm üretimimizi, Ar-Ge'mizi Türkiye'de yapıyoruz. Yakın zamanda bunda bir değişiklik de beklemiyoruz. Öyle bir planımız da yok. Ancak eğitim kalitesinin artması temel beklentimiz. Eğitim kalitesi arttığı sürece okullar, üniversiteler inovasyona, yeni teknolojilere ve yeni teknolojiyi araştırmaya önem verdikleri sürece bunda bizi hiç kimse durduramaz. Çok daha fazla ülkeye ihraç ederiz, daha fazla ihracat yaparız ve daha fazla ürün geliştiririz. Ancak insan kalitesinin artması gerekiyor ve bunun desteklenmesi gerekiyor.
Efendim son sorum. Şimdi operatörler sizlerle beraber kendi işlerini büyütüyor. Sizlerin servisleri. Peki siz, yani Defne Telekom, yeni startuplarla Defne Telekom'u büyütmek gibi bir hedefiniz var mı? Bu startuplarla, bu girişimlerle yakın çalışıyor musunuz?
Yeni startuplarla ve acquisition'la büyümek için hedefimiz 2018. Şu ana kadar biz hep organik olarak büyüdük. Organik olarak büyümek güzel ve sağlıklı bir şey. Bunu korumayı hedefliyoruz. Zaten biz hiç büyümediğimiz zaman %10 büyüdük. Yani hızlı büyüyen bir şirketiz. Ancak organik büyüme yanında inorganik büyüme, startuplara yatırım yapma ve startupları satın alma yöntemiyle 2018'den itibaren büyümemizin bir kısmını bu şekilde sürdürmek planlıyoruz. Bunun da temel iki tane nedeni var. Sonuçta Defne 20 yıllık bir firma olarak çok oturmuş, belli alanlarda çok uzmanlaşmış ve o alanlarda ilgisini devam ettiren, koruyan bir şirket. Ancak yeni alanlara yönelmek startup gibi küçük firmalarda çok daha kolay. Buralarda çok daha hızlı yol kat etmek, çok daha hızlı araştırma ve geliştirme yapmak mümkün. Biz de kendi tecrübemizi bunlara yansıtmak istiyoruz. Yurt dışı tecrübemizi yansıtmak istiyoruz. Zaten elimizden geldiği kadar bunu yapıyoruz. Ancak 2018 itibarıyla hem startuplara yatırım yapar hem startupları veya belli büyüklüğe gelmiş firmaları satın alır konumda olmak istiyoruz. 2018 hedefimiz de bu şekilde.